Lan lan kaç, abin geliyor üstüne.
Bence ayağa kalksın.
Lan çabuk lan, hadi yarışın bakalım kim çabuk gidecek. Çabuk lan. Güçlü çek uzaklaştı. Ne oldu lan? <laughs> Lan lan gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar. Lan tut lan tut lan. Sanki toprak.
Ata yola çıktı ha.
Şöyle git bari.
<laughs> Gide gide.
Sanki toprak çayır görmeyişler gibi.
Şu tarafa.
Bak abin yokuş yukarı dönüyor bak.
Tamam az sonra bakarsınız. Hep çekek ondan sonra. Sonra en son bakarsın. Deminki gibi takla at, deminki gibi.
Bu tarafa, bu tarafa git.
Ata.
Ay.
Ata yukarıdan aşağı. Aşağı doğru yuvarlan. Bak oraya iniş aşağı.
Ha takla aç anne.
O tarafa doğru yuvarlanacak.
Takla aç.
Şu otların üstüne yap annem. Toprağın üstüne geldin.
Şu tarafa git Tuna. Bak şuraya git, şuraya. Şuraya git.
Bu tarafa doğru bak.
Hayır Tuna bak. O tarafa.
<laughs> O tarafa doğru.
Şuraya abin oraya.
Anne benim de.
Ha, tamam hadi.
Bak abin oraya git sen de.
Ha öyle ha. Bak. Lan. <laughs>
Siz takla açmıyorsunuz ki yuvarlanıyorsunuz.
He.
Takla açın takla.
Tomala kaç, tomala kaç. Lan. Bak abin gidiyor yan yan. <laughs>
Takla aç hadi. Tuna.
Kendini attı o da tom, tor top oldu. Lan herkes yukarıdan aşağı, bunlar aşağıdan yukarı gidiyor. <coughs> Soğan pişmedi ki. Ha ha yuvarlan yuvarlan çabuk abini yakala. Dön lan dön.
Dede hep şöyle yaptı.
Hadi bir takla aç.
Daha daha dede sol yap de diyor.
Takla aç takla.
Hadi sol yap sol yap. Sol yap ki takla aç hadi takla aç.
Allah!
Öyle değil öyle değil.
Boyum oklarından yuvarlanmış.
Ya sen sen ters yap bak bak.
Takla aç hadi takla.
Buradan aşağı böyle şu, şu oraya kadar gidecek.
Bak.
Anneanne, pislik var mı?
Bak Tuna takla aç. Yok annem yok ama olsun hadi temsil et.
Yok yok ama o diyor. Demek olsa ne diyor?
Bakın şimdi şunu izleyin.
Hadi aç bak. Hop.
Bir daha yap hadi.
Ya takla açacaksın takla. Kafanı yere koy öyle.
Ya ana bu da takla.
Yan yan gitmeyeceksin. Yukarıdan aşağı doğru gideceksin.
Dur. İnşallah. Hop.
Öyle. Lan kafanı yere koyup da takla açacaksın. Oğlum şöyle de. Bak ha öyle ha.
Bir, bir araba daha geldi.
Tuna. Tuna.
Koca Adana'nın, koca Tarsus'un adamları eksik olmuyor.
Ee, Yine de yani bak te nereden bileyim. Necmet'in orada şey olsa bak yine bayağı salar.
Bakın şimdi hareketimi.
Ya yol yok orada, yol yok.
Bakın.
İyi.
Yol kayıyor devamlı, oynuyor ya, ondan orada düzen tutmuyor.
Evet.
Düzgün bir de yol açmıyorlar.
Bu yola beton dökülecek. Baba.
He?
Bu yola beton dökülecek Karadeniz.